Herkese merhaba. Bugün çocuk kitaplarından bahsetmek istiyorum. Birkaç tane kitap çıkardım. 3-6 yaş arası, ilkokul 1. sınıf kitapları var. İlk Başımızda Kuşlar'la başlayalım. Başımızda Kuşlar, Final Kültür Sanat Yayınları'nın kitabı. Daha önce de birçok kez paylaştığımız bir kitaptı aslında. Bu kitap kuşlarla birlikte yaşayan insanların, insanlarla birlikte yaşayan kuşların hayatını anlatıyor. Çok güzel böyle düşsel bir ülke var ve bu ülkede kuşlar yuvalarını insanların başları üzerine yapıyor. Burada aslında asıl anlatılan sevdiğimiz insanları ya da sevdiğimiz bir şeyi paylaşabilmek, onu özgür bırakabilmek. Özgür olduğumuzda nasıl oluyoruz? Tutsak olduğumuzda, bir şeylere bağımlı olduğumuzda nasıl oluyoruz? Çocuklara bunu anlatan bir kitap. Kitabın içerisi değişik bir yapıda yapılmış resimleri. Bana sanki böyle bir yerlerden kesilen fotoğrafların yapıştırılmış hali gibi geldi. Çizim değil de daha çok yapıştırma gibi. Çok güzel bir hikaye, değişik, sıradan. Benim Neyim Eksik kitabı Türkiye İş Bankası yayınlarına ait. Yufka yürekli bir yumuşak G'nin hikayesi. Bu aslında ilkokul 1. sınıf için gayet ideal bir kitap. Bu şekilde içi. Yumuşak G harflerin içerisinde kendine bir yer bulamıyor. Çünkü çok az kullandığımız bir harf. Kendini ispatlamaya çalışıyor. Güzel, komik, eğlenceli bir hikayesi var. Harfleri de tek tek çocuklara öğretebilmek için harika. Üçüncü kitabımız Gümüş Tilki. Yine Final Kültür Sanat Yayınları'nın. Gümüş rengi tüyleriyle kış mevsimine aşık bir tilki düşünün. Bir de onun manolya ağaçlarıyla çevrili saray gibi evini. O kadar yumuşak bir hikaye ki tam bir aşk, sevgi, aile olma, yuva, yalnızlık, birliktelik, paylaşım, bu tarz bir hikaye. Tam kış zamanlarında okunacak, çok tatlı. Ama bu kitabı da yine 6 yaş ve üzeri için düşünmenizi isterim.
O zaman daha iyi anlaşılacaktır. Cünti Masal Kütüphanesi'nin Boyut Yayın Grubu'nun masal setinden bir kitap. Aslında biz bu setin hepsini de şöyle göstereyim. Setin hepsini okumuştuk. Ama Bade'nin en çok sevdiği, böyle gerçekten hep başucunda sakladığı, durup durup okuduğu bir kitap bu. Artık ezbere biliyor. Aşık Kelebek çok eğlenceli. En sevdiğin kişi kaybolsa onu nerede ararsın? Bir aşık kelebeğimiz var ve aşık olduğu kelebeği kaybediyor. <laughs> Sonrasında dükkan dükkan gezip minnoşunu aradığını söylüyor. Çok eğlenceli, böyle dükkanlar çok değişik. Mesela kasap teyzemiz var. Dükkanında dinozorlar ve öksüren çocuklar için kırmızı ve beyaz et satıyor. İşte bir peynircimiz var mesela. Hamam böcekleri ve çocuklar için işte peynir, sucuk, sosis falan satıyor. Böyle çok eğlenceli, değişik bir hikaye. Şeker ninemiz var. Bunu biraz böyle seslendirerek, daha da komikleştirerek okursanız çocuklar için acayip eğlenceli olacak bu. Aşık Kelebek kitabın sonunda minnoşunu buluyor. Herkese sevgisini bulmasını <laughs> diliyorum. Yaya Zula'nın Çocuğu, Türkiye İş Bankası'na ait bir kitap. Bu da küçük Yaya Zula'mızdan bahsediyor. Resimler çok güzel. Hikaye güzel. Aslında anne babaların çocukları işte güvende bulunsun diye korkutarak bir şeyleri yapmamızı anlatıyor burada. İşte korkarsın gitme orada büyük bir fare var, işte bir canavar var falan diye Yaya Zula'nın babası Yaya Zula'yı korkutuyor, gitmesini engelliyor ama çocuk yine merakından gidiyor. Güzel, sonunda hikayenin sonunda öğreniyor ki korku hiçbir şeye fayda etmiyor. 25'ten fazla dile çevrilmiş bu kitap. Bayağı okunan kitaplar arasında. Ve Mustafa Kemal Atatürk serisi. Bundan birkaç tane kitap getirdim. Bu bir seri kitap. Yılmaz Özdil'in hazırladığı, aşırı beğendiğim bir kitap. Kırmızı Kedi Çocuk Yayın Evi'nden çıktı. Mustafa Kemal Atatürk ve kitap, Mustafa Kemal Atatürk ve çocuk, Mustafa Kemal Atatürk ve temizlik, Mustafa Kemal Atatürk ve kitap diye, okul diye gidiyor bu şekilde.
12 tane kitap diye hatırlıyorum. Bizde çoğu var. Seri olarak almamıştık. Okudukça alıyoruz. Burada yani Mustafa Kemal Atatürk'ü çocuğumuza anlatmamız boynumuzun borcu diyor zaten Yılmaz Özdil'de. Gerçekten öyle. Mustafa Kemal Atatürk'ü daha derinden tanıyoruz bu kitaplarda. Hatta daha önce görmediğimiz fotoğrafları falan da var Mustafa Kemal Atatürk'ün. Çok güzel bir seri. Mutlaka alıp okumalısınız. O senin değil Serkan, izinsiz alma. <laughs> Bu tamamıyla 3-6 yaş için. Karar senin diyor zaten burada kitabın kapağında da. Altın Kitaplar yayın evine ait. Bu bayağı interaktif bir kitap. Şimdi size bir örnek göstereceğim. Okuyacağım daha doğrusu. Anneni mutlu et Serkan. Yarın Serkan'ın annesinin doğum günü. Serkan annesine bir hediye almak istiyor fakat hiç harçlığı yok. Serkan sence ne yapmalı? Önce hikayeyi çocuğa okuyorsunuz, sonra ne yapması gerektiğini soruyorsunuz. A, B, C şeklinde seçenekler var. Serkan'ın kararı ne olmalı? A. Babası parasını ödemeden marketten çikolata mı almalı? B. Komşunun bahçesinden çiçek mi çalmalı? C. Annesine özel bir kart mı hazırlamalı? Buradan seçeneklerden çocuğa soruyorsunuz. Sence Serkan'ın kararı ne olmalı diye. Çocuğun verdiği cevaba göre Serkan'ın seçtiği cevabı okuyorsunuz. Serkan C'yi seçti diyor. Önemli olan hediye değil, annene onu ne kadar sevdiğini göstermektir. Sana ait olmayan bir şeyi aldığını öğrenirse gerçekten çok mutsuz olur. Sen olsan hangisini seçerdin? Burada önce davranışı soruyor. Daha sonra doğru davranışı gösteriyor. Bu da aslında bir dizi şeklinde. İtiraf et Kerem, Cesur Ol Can, Oyun Bozanlık Yapma Zeynep ve O Senin Değil Serkan olarak kitapları mevcut. Öfkeli Örümcek Rıza. <laughs> Bu Rıza gerçekten çok <laughs> eğlenceli. Leyla Fonten'den öyküler olarak geçiyor. Bu da bir seri. Bu seride bir sürü kitaplar var. İşte Mutsuz Kedi Dila, İnatçı Kirpi Mina, Bilmiş Fare Tuna, Korkak Kuş Sema, Tembel Balık Sefa diye isimlerle isimlendirilen kitap serisi.
Bu kitapta da yine çocukların davranışlarını kontrol edebilmesini anlatan bir kitap. Öfkeli Örümcek Rıza mesela çok öfkeli bir örümcek ve bu öfkesini kontrol edebilmeyi öğreniyor. Red House Kids'ten çıkan bir kitap. Uçan Süpürge, İyi Yürekli Cadı ve Dört Kafadar. Yine çok eğlenceli. 3-6 yaş ama ilkokulda da okunacak kitaplar. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'na ait bir cadımız var. Bu cadı çok iyi yürekli. Binmiş süpürgesine uçarken yolda rastladığı hayvanları alıyor süpürgesine ve birlikte bir arkadaşlık kuruyorlar. Çok eğlenceli, hareketli, arada böyle şiirsel bir yapısı da var. Pamuk ile Topak, Türkiye İş Bankası yayınlarına ait Arkadaşım Olur Musun? Burada arkadaşlık kurmayı anlatan çok böyle iç ısıtan sıcacık bir hikaye bu. Pamuk ile Topak'ın diğer kitabı da Arkadaşım Nerede? Sıcacık bir ilkbahar sabahı Pamuk ile Topak karşılaştılar. Birbirlerini çok sevdiler ve hemen arkadaş oldular. Ama günlerden bir gün Topak birdenbire ortadan kayboluverdi ve o kaybolduğunda Pamuk'un neler yaptığını anlatıyor. Hayvan sevgisi de varmış Mustafa Kemal Atatürk serisinde. Evet, Uzun Kulak. Bu evet yine 3-6 yaş. 3-6 yaştan sonra biraz çocuksu gelebilir ama çok sevdikleri için saklayacakları bir kitap olacak. Burada çocukların, yeni nesil çocuklarımızın sürekli teknolojiyle bir arada kalmasından dolayı oyuncakları bilmemeleri, oyuncaklarla nasıl oynanacağını bilmemelerini anlatıyor. Onlara oyuncağı sevdiren bir hikaye. Yine çok eğlenceli, farklı dilleri de tanıyabileceği bir kitap. Yapı Kredi Yayınları'na ait Baykuşlar Hangi Dilde Konuşur? Burada bir baykuş ailesi var. <laughs> Arkasını okuyayım size. Biliyor musunuz, her ülkenin hayvanı kendi dilinde konuşur. Türkçe'de baykuşlar uuu uuu diye seslenir birbirine ama ya Japonca, İngilizce, İtalyanca, Rusça nasıl seslenirler? İşte bu kitapta onları öğreniyoruz. Köpekler nasıl sesleniyor, hangi dillerde, baykuşlar hangi dilde? Bütün hayvanları sırayla tanıtmışlar. Minik Mavi.
Bade'nin yine hiçbir zaman vermeye kıyamadığı bir kitap. Aslında şu an bunları Bade artık okumuyor. Çünkü artık 2. sınıfa gittiği için biraz daha romanımsılara dönmeye başladı. Ama bu tuttuğumuz kitapların hepsini o kadar çok seviyor ki ara ara gene bunlara döndüğü için bu kitapları veremiyoruz kimseye. Kütüphanesinde olması gerektiğini düşünüyor. O yüzden sizlere tanıtmak istedim zaten. Minik Mavi de yine çok böyle azıcık hüzünlü, azıcık tatlı, sonunda böyle mutluluk veren ve şaşırtan bir kitap. Sonunda çok şaşırtıyor. Çünkü minik bir mavi kız var. Bu çocuk bu minik mavi ile yolda karşılaşıyor. Minik Mavi'nin evini aradığını öğreniyor. Gel senin evini bulalım falan diyor. Birlikte yolculuğa çıkıyorlar. Arıyorlar kızın evini. Bir türlü bulamıyorlar. Sonunu söylemeyeceğim. Size de sürpriz olsun. Minik Mavi, duygu dolu ve sade anlatımın şaşırtıcı bir yaratıcılıkla birleştiği sıcacık bir öykü. Gerçekten de öyle. Binbir Çiçek kitaplarına ait. Farklı ama aynı. Feridun Oral'ın kitabı, Yapı Kredi Yayınları'na ait. Bu kitap gerçekten çok güzel bir kitap. Çocuklara farklılıklarla baş edebilmeyi, farklılıklarla yani baş edebilmeyi derken şunu demek istiyorum. Farklı bir çocuksa bununla nasıl baş edecek? İnsanlara kendisinin aslında onlarla aynı olduğunu nasıl anlatabileceğini gösteriyor. Ya da farklı değilsek farklılıklara karşı nasıl davranmamız gerekiyor? Onlara nasıl anlayış göstermeliyiz? Nasıl birlikte yaşayabiliriz? Onu anlatan çok sıcak bir öykü. Hayattaki engeller her ne olursa olsun paylaşıldığında aşılamayacak hiçbir engel yoktur. Bu kitap ödül alan kitaplardan ve çok güzel bir hikaye. Annemin Çantası, yine bu da ödül alan kitaplar içerisinde Yapı Kredi Yayınları'na ait. Sara Şahin Kanat'ın yine çok güzel bir hikaye. Güzel bir yaz günü başlıyor bu hikaye. Anne çocuklarını, iki tane çocuğu var. Onları alıp parka götürüyor. Birlikte işte piknik yapıyorlar. Biraz böyle bir vapur sefası falan yapıyorlar. Fakat biz anneler hep böyle her şeye hazırlıklıyızdır. Çantamızda bir yere gidiyorsak çocuklarımızla çantalarımız full doludur. Çünkü çocuklarımızı hani olası şeylerde hemen onlara yardımcı olmak için her şeyi çantamızda bulundururuz. Bu hikayede bunu anlatıyor. Çocuklar çantanın süper güçte olduğunu <laughs> düşünüyorlar. Ama sonrasında aslında annenin marifeti olduğunu anlıyorlar.
Siyah Beyazlılar Kulübü. Bu da çok güzel bir kitap. Pedagog onaylı bir kitapmış zaten. Indigo Çocuk Yayınlarına ait. Bu kitapta öğrenilecek şey farklılıklara saygı ve hoşgörü. Aynı zamanda arkadaşlık üzerine yazılmış bir kitap. Burada da bir park var. Bu parktaki hayvanlardan biri siyah beyazlar kulübü kuruyor. Yani penguenler. Siyah beyazlar kulübü kuruyorlar. Siyah beyaz olmayan hiçbir hayvanı o kulübe almıyorlar. Bu duruma da tabii ki bizim zürafamız Züri çok üzülüyor. Ve kendi de bir çözüm bulmaya çalışıyor. Bakalım o ne yapıyor? Bunu da alıp mutlaka okumalısınız. Benim en çok sevdiğim, <laughs> yani Bade de çok seviyor ama en çok ben seviyorum bu iki kitabı. Biri Eyvah Kalbim Kırıldı, diğeri de Kırılan Kalpler Nereye Gider? Yani açıp açıp okuduğum bir kitap gerçekten. Ben o kadar seviyorum ki bu iki kitabı da. Eyvah Kalbim Kırıldı, Elif Yemenci'nin kitabı. Yazan da, çizen de Elif Yemenici. Kalben diye bir kız çocuğumuz var. Kalbi kırılıyor ve bu kalp kırıntısını, kırgınlığını nasıl aşacağını bulmaya çalışıyor bu hikayede. Bazen hayallerin suya düşer ve kalbin pıt diye kırılır. Kalben o gün öyle üzülmüş ki ne yapsa neşesi yerine gelmiyormuş. Sahi kırık bir kalp nasıl tamir edilir? Evet, sizce nasıl tamir edilir? Evet, kalpler kırıldı dedik ve nereye gidiyor bu kırılan kalpler? Timaş Çocuk Yayınları'na ait bir kitap bu. Gülşen Arslan Akça yazmış ve resimlemiş. Burada da kız çocuğumuzun Neşe'nin, yani Neşe çok böyle soru soran, sorusunun cevabını almadan da kimsenin peşini bırakmayan çok meraklı bir çocuk. Yine kimsenin aklına gelmeyecek böyle değişik, ilginç bir soruyla ablasının yanına gidiyor. Annesinin yanına gidiyor. Ama sonunda onu kırıyorlar, üzülüyor. Ve en zor soruyu o gün soruyor. Kırılan kalpler nereye gider diyor ve onun cevabını arıyor. Çok güzel bir hikaye. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine böyle kitap serileri, önerileri yapacağım.
Çünkü kitap okumanın gerçekten çok fazla faydası olduğunu düşünüyorum. Biz de okusak çocuklarımıza, onlar kendi kendilerine de oturup okusalar, mutlaka kendilerine bir şey katabileceklerini, dünya görüşleri oluşturabileceklerini, hayata bakışlarını değiştirebileceklerini düşünüyorum. Bu yüzden kitaplara fazla önem veriyorum. O yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Tekrar devamı gelecek. Hoşça kalın.